Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Sevgili dostlarım, bugün sizlere e, normalde tabak falı bakıyordum biliyorsunuz ama bunu kınayla yapmak istedim. E, kınamızı güzel bir şekilde kardım, e, duasını okudum. E, normalde su falında okuduğum duayı bunun üzerine okudum. E, değişiklik yaratmak istedim sizlere tabii ki, ayrıcalık yapmak istedim. E, uğraşmak istedim bazı şeylerle. Ve bu yüzden de e, tekrardan söylüyorum, kolektife niyet aldım ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım evet yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden bireysel açılımlarınızı yapabilmekteyim. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarım. E, konu her ne olursa olsun, ister ritüel, ister tılsım, ister vefk, e, her konuyla alakalı sizlere e, <clears throat> bende olan ilimlerin hepsini iletmeye hazırım. E, bu arada bazı arkadaşlar sormuş hani hangi ilimle çalışmaktasınız diye. Ben Havas ilmiyle çalışıyorum arkadaşlar. E, Rahmani olan Havas ilmiyle çalışmaktayım. Bilginiz olsun lütfen. E, o yüzden bu kadar pozitifim belki de. <clears throat> Evet e, sevgili dostlarım, dediğim gibi kolektife niyet aldım ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım evet yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden bireysel açılımlarımı yapabilmekteyim. Ee, dediğim gibi bana ulaşabilmek çok kolay arkadaşlar. Ee, numaram da orada var ve Instagram sayfam da orada var. Bulabilirsiniz hemen. Evet, ben şimdi e, kınamızı şöyle tabak aldım, e, fincan aldım arkadaşlar, boş bir fincan. İçerisine dökeceğim. Sizler o sırada dileklerinizi tutun. E, bol bol niyetlenin lütfen. Güzel güzel bol bol niyetlenin. Ve ben güzel bir açılım yapacağım. Şimdi iyice aksın. E, aktıktan sonra da hemen açılımımıza başlayalım. Gördüğünüz gibi. Ee, sevgili dostlarım, gerçekten e, kıymetli zamanınızı özellikle bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bu akarken teşekkürlerimi iletmek istedim tabii ki sizlere. Ee, çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun sevgili dostlarım. Ee, ben de sizlere layık olmaya çalışıyorum tabii ki. Elimden geldiğince bazı şeyleri yapmaya çalışıyorum. Ee, inşallah ve inşallah dilekleriniz de olacak bu arada. İçinizin istediği ve dileklerinizin hepsi olacak. İnşallah sizlere e, layık olabiliyorumdur. Çünkü ben elimden geleni yapmaya çalışıyorum gerçekten. Değişik fallarla karşınıza çıkmaya çalışıyorum. Hani ben de bilirim, e, kahveyi kapat fala bak, kahveyi kapat fala bak. Ben de değişiklik yapmak istiyorum tabii ki. İnşallah oluyordur. Evet, dilekleriniz, iki tane dileğiniz var arkadaşlar. Birbirine kesişmiş olan dilekler e, aslına bakarsanız. Hani bir tanesi olursa diğeri de olacak olan dilekler. E, temiz dilekleriniz var öncelikle ve ferahlı dilekleriniz var. Şimdi gelelim kına falımıza.
Evet sevgili dostlarım, tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını diliyorum öncelikle. Arkadaşlar, içinizde biriktirdiğiniz gözyaşlarınız var. Yani e, bir takım sıkıntılar, bir takım stresler evet yapıyorsunuz. Çok fazla sıkıntı ve stres yapmaktasınız. E, içinizde bulunan bir göz var ve bu göz gerçekten sizleri yormaya başlamış. Ciddi oranda yormaya başlamış. E, istekleriniz doğrultusunda bazı şeyleri yerine getireceksiniz ama kendi zorlamanızla olacak bu. Atıyorum bir insanı çok fazla seviyorsunuzdur. Kendinizi zorlarsınız, e, kaderi zorlarsınız. Evet, e, bir yerlere gelebilirsiniz bu insanla gibi. Kaderi zorlayarak bazı şeyleri yapacaksınız. İstediğiniz bazı olaylara ulaşabileceksiniz. Evet, şöyle kaldırayım da düzgün bir şekilde. Arkadaşlar, arkanızdan konuşan çok fazla insan olabileceğini gördüm. Yani evet, arkanızdan konuşuyorlar, e, lüzumsuz konuşmalar var, gereksiz konuşmalar var, net olarak görebilmekteyim ve bu lüzumsuz konuşan insanlar artık sizin hayatınızdan çıkacaklar. Çünkü siz onlara bir dur diyeceksiniz. Yani onlara e, stopu göstereceksiniz, artık durmalısın diye. Çünkü e, hadlerini aşan insanlar var. E, bırakın diyeceksiniz, hani haddinizde kalın ve haddinizi aşmayın. Konuşma yapacaksınız kendi kendinize. Çok güzel bir e, hayır kapısı açılmış sevgili dostlarım. Bir insana hayır yaptıysanız, yakın bir süre içerisinde elinizden bir miktar para çıktı ise, e, yardıma muhtaç olan bir insana, arkadaşlar o size çok güzel dualar etmiş. Gerçekten e, o size çok güzel dualar etmiş ve sanki böyle e, karşınızdaki kişi Hızır'mış gibi konuşmuş. Hani ben e, belki insan da olmayabilirim, işte belki beni sana Allah gönderdi gibi konuşmalar yapmış ama siz bu konuşmalardan biraz ürpermişsiniz. Onu görebiliyorum burada. E, ama hayır yaptığınız çok çok iyi olmuş tabii ki. E, ve sizin bütün rızık kapılarınız açılmış. Hani e, verdikçe çoğalır diye bir söz vardır, belki bilirsiniz. Evet, e, sizin de elinizden ne kadar e, miktar bir ücret para çıkıyorsa eğer ki, o kadarın iki katı size geri dönecek. Emin olabilirsiniz. O kişiye verdiğiniz paranın iki katı size gerisin geriye dönecek, emin olabilirsiniz. Çok fazla yardımsever bir kişisiniz. Bazen bu yardımseverliğiniz de e, iyi niyetleriniz daha doğrusu suistimal edilebiliyor. Ve bu suistimalleri e, artık siz görmezden geliyorsunuz. Çünkü alışmışsınız. Hani e, şöyle diyorsunuz. Elimi veriyorum, kolumu kaptırıyorum. Her seferinde aynı cümleyi kurabilirsiniz. Çünkü iyi niyetleriniz daima suistimal olduğunu görebilmekteyim. Ve artık sizin yüzünüz gülecek. Yani siz e, normalde altıncı hisleriniz çok kuvvetli ve altıncı hislerinizi e, devreye geçirmemişsiniz ve altıncı hislerinize yoğunlaşmamışsınız. Ve bunun e, sebebi ise çok fazla uğraşmak istemiyorsunuz açıkçası. E, evet, Altıncı hisleriniz var, haberci rüyalarınız var, e, bilinçaltınız çok sağlam ve çakralar açık olarak gözlemledim. E, ama artık siz sezgilerinizin gücünü, sezgisel güçleri ele alacaksınız. Net bir şekilde söyleyebilirim. Hayatınızdaki bu enerjinizin e, gitmesinin sebebi var. Şimdi bir kişiyi kafanıza çok fazla takmışsınız. Çok fazla takıntı haline getirdiğiniz bir kişi var. Ve bu insanı gerçekten e, çok seviyor ve çok istiyorsunuz. Ciddi oranda e, kalp tamamıyla o insana akmış bir şekilde görünüyor. Evet, e, ne onunla ne de onsuz olamıyorsunuz. O da ne sizinle ne de sizsiz olabiliyor arkadaşlar. Yani bir karmaşa içerisine almışsınız kendinizi. Biraz böyle alışkanlık, biraz böyle vefa e, net bir şekilde görünüyor. E, ben size şunu söylemek istiyorum. Her zaman derler ya hani e, alışmak sevmekten daha ağırdır, e, daha kötüdür diye e, söyleyenler var ve doğru söylemişler. E, sizler de aynı şekilde alışmışsınız arkadaşlar. Aslında aşk ve sevgi değil bu. Evet, aşk ve sevgi varmış ama o e, yerini alışkanlığa bırakmış ve bir bağımlılığa bırakmış, hırsa bırakmış ve bazılarınıza da e, inada, bazılarınızı da e, hırsa bırakmış. Yani istiyorsunuz ki bu insan dönsün, e, sürüne sürüne dönsün, bana yazık ettiğinin farkına varsın ve bana bunları yaşattığı için kendisini suçlu bir şekilde görsün istiyorsunuz. E, hak yerini bulsun istiyorsunuz açıkçası. Evet, hak yerini bulacak arkadaşlar. Zaten e, her zaman söylüyorum, bir insan ne ekerse onu biçer bu hayatta. E, bu insan da size karşı bir vefasızlık, bir nankörlük e, net bir şekilde görünüyor. Bunları yapmış, üzmüş sizleri e, ve çok incitmiş. Kendisi de kırdığı yerden kırılacak. Emin olabilirsiniz. Yaşattığını yaşayacak ve pişman olacak. Emin olun ki bu şekilde. Ve artık siz bu insana e, geri döndüğü zaman kabul eder misiniz? Orası da muamma. Orası da tartışılır. E, benim görebildiğim kadarıyla hayır. Bu insanı evet seviyorsunuz, değer veriyorsunuz, özlüyorsunuz ama ama bu ilişkiyle e, bu ilişkide bir son olmadığını düşünüyorsunuz. Bu yüzden de e, sırtınızı dönmüşsünüz, tamamıyla sırtınızı dönmüşsünüz ve olmayacağını anlamışsınız. Çünkü e, bir sonumuz yok ise bizim bu ilişkide ve ben artık e, bu insanla da olmamın bir gereği yok, bir anlamı yok. Zaman kaybı. Bu ilişkiyi e, şu şekilde adlandırıyorsunuz, zaman kaybı olarak adlandırmışsınız. Evet, aslına bakarsanız ikiniz de inatçısınız. İkiniz de e, biraz böyle alttan alırsa evet güzel bir son olabilirmiş aslına bakarsanız ama prensibiniz değil arkadaşlar. Gerçekten prensibiniz değil. Siz düzsünüz. Neyse o, şeffafsınız çünkü. Hayatta politikayı sevmeyen, yalan dolan işleri sevmeyen, neyse o olan dobra kişilersiniz çünkü. O yüzden alttan almayı da sevmediğiniz için inceldiği yerden kopsun yahu diyorsunuz ve bırakmışsınız akışına olaylara.
<clears throat> Hanenin içerisinde tek başınıza kalmışsınız sevgili dostlarım. Şimdi hanenin içerisinde tek başınıza kalmanızın sebebi ise e, sorumsuz olan bir insan ve bir kişiye sizi değişen bir insan bu. Hani derler ya böyle e, yola çıktığın kişiyi yolda bulduğuna değişirsen herkesi kaybedersin. Aynen o şekilde sizinle bir yola başlamış, sizinle bir yola baş koymuş fakat e, yolda bulduğu kişiye de sizi değişmiş. Yani pire için yorgan yakmış bu insan. Pire bile değil yani arkadaşlar, e, en ufak bir toz diyebilirim ben buna. Toz yani onun hayatında çok fazla bir önemi yok ve hiçlik. Hiçlik görünüyor arkadaşlar. Şimdi bir üçüncü şahıs var maalesef ki hayatınızı darmadağın eden, e, ilişkinizi, evliliğinizi mahveden bir insan var burada. Ve bu insan hayatınızdan çıkacak mı? Ee, biraz böyle nasıl diyebilirim ben ona? Seni istemiyorum dese bile tekrardan geri geliyor. Bumerang gibi atıyorsun, geri geliyor bu insan. Ve e, sizin yuvanızı dağıttığı yetmiyormuş gibi kendisini de biraz rezil eden bir insan. Siz bir telefon görüşmesi yapabilirsiniz bu üçüncü şahısla. Bir mesajlaşma olabilir ve bir tartışma görünüyor. Eril ve dişil olan dostlarım, sizler için seslenmekteyim. Ee, üzerinize alın ve kabul edin lütfen. Ve siz e, hani şöyle bir cümle kullanabilirsiniz. Madem ki e, eşimi hırs ettim, peki çocukları da mı acımıyorsun? Gibilerinden bir soru sorabilirsiniz. Soruyla başlayacaksınız e, bu konuşmaya. Ve siz galip geleceksiniz. Siz zafer sahibi olacaksınız. Çünkü o insanı rezil edeceksiniz. E, resmen böyle benim görebildiğim kadarıyla eşinizin de kafası böyle dank edecek artık yani. Evet, e, anlayacak neyin ne olduğunu ve bu aradaki üçüncü şahısı size karşı yapmış olduğu kötü konuşmalardan dolayı hayatından ekart edecek. Evet diyorsunuz şu an daha hayatta ekart etmez, işte seviyor, e, benimle ayrılmayı düşünüyor. Hayır arkadaşlar, sizde ben bir ayrılık görmedim. Bir üçüncü şahıs e, yüzünden ayrılan dostlarım var ise e, benim görebildiğim kadarıyla bir ayrılık yok arkadaşlar. Aksine e, aradaki bu üçüncü şahıs çıkacak hayatınızdan. Kocaman bir at çıkmış arkadaşlar. Atın e, ucunda ise bir anahtar var. Yani bir ev almak istiyorsanız, eğer ki bir mal varlığıyla alakalı bir şeyler yapmak istiyorsanız e, bu atın anlamı biliyorsunuz. Herkes biliyor bunu. Murattır arkadaşlar. Hayatınızda çok fazla istediğiniz bir muradınız gerçekleşecek. Ve bu muradı yaparken e, yani şöyle diyeyim, bir ev alırken e, sermaye koymak zorunda kalacaksınız ve biraz sizi zorlayabilir. Pürüzlü bir dönemden geçebilirsiniz ve bu pürüzlü dönem sonrasında ise Ee, güzel bir kapı açılacak sizlere. Bu bir iş kapısı olabilir. E, finansal zorluklarınızın biteceğine dair olan bir şeyler bu. Ee, büyük bir hamle yapacaksınız. Elinizi taşın altına koyacaksınız ve o elinizi taşın altından çekeceksiniz. Hiçbir şekilde sıkıntı gözlemlemedim. Ee, sıkıntı gözlemleseydim zaten söylerdim. Yani siz ev aldıktan sonra nasibiniz, rızkınız e, bol miktarda açılacak. Çünkü siz bir girişim yapacaksınız. Girişim demek riske girmek demek biliyorsunuz ki. E, ticaret yapabilmek için ya da bir mal varlığı e, alabilmek için bir şeyleri fedakarlık etmek gerekiyor ne yazık ki. Ama alacaksınız, o haneyle alakalı olan muradınız gerçekleşecek. Bir boşanma davası, başka bir e, çift görüyorum ben burada. Bir boşanma davası gerçekleşecek. Ee, sevgili dostlarım, tek taraflı bir boşanma davası gibi olmuş. Ee, ya siz istiyorsunuz ya da karşı taraf istiyor boşanmayı. Tek taraflı bir boşanma davası olacak. Ee, biraz böyle sizleri zorlayacak ve bir koşullandırma sunabilir tabii ki. Ya çocuklarla alakalı bir koşullandırma e, şart koyabilir ya da e, sizin mal varlıklarınızla alakalı bir koşullandırma şart sunabilir. Çünkü bu insan e, ayrılmak istemiyor ve ayrılmak istemediği gibi de sizi yokuşa süren bir insan. Hani şöyle bir düşünce yapsa halbuki e, ya işte beni istemeyeni ben de istemem. Hani gitsin hayatımdan gibi düşünceler yapsa aslına bakarsanız e, her şeyi yerine oturtacak ve sağlıklı bir karar verecek. Ama biraz böyle psikopatlaşmış ve siz o kişide bağımlılık yapmışsınız. Ve bağımlılık yaptığınız için de e, sevgili dostlarım biraz böyle hem güvensizliği var, yani beni bırakırsa başka bir insanla mı evlenecek acaba? E, beni bırakırsa ne yapacak, nasıl bir hayat e, gözlemleyecek acaba gibi gibi soru işaretleri yapıyor kendi kendine. Ve bu yüzden de e, ayrılmaya çok fazla yanaşmayan bir insan olduğunu görebildim. Ya çocuklarla tehdit eder ya kendinizle tehdit eder. Yani biraz böyle e, sıkıntılı ve psikopat bir insan olduğunu görebildim gerçekten. Ama hiçbir zarar veremeyecek ve bu saatten sonra sizin finansal durumlarınız tamamıyla açıldığını net olarak gözlemlemekteyim. <clears throat> İş hayatınıza baktığımda ise Ee, sevgili dostlarım, iş hayatınızdan aslında memnunsunuz ama çevrenizdeki insanlardan çok fazla memnun değilsiniz. Bir yüksel, e, yükseliş görünüyor, bir yükselme görünüyor ve bu yükselme hem maddi konularla alakalı olan yükselme hem de manevi konularla alakalı olan yükselme. Bir şehir dışı e, düşünen arkadaşım var ise aranızda. Arkadaşlar bir şehir dışı yapacaksınız. Atıyorum, misal veriyorum. İstanbul'daysanız Ankara'ya, İzmir'deyseniz Ankara'ya ya da Eskişehir'e bir okumak için. Bakın arkadaşlar, e, okuyan arkadaşlarım var ise, şimdi burada ben e, ekonominizi düzeltebilmeniz için gerçekten e, bir şehir dışı yapmanız gerekiyor. Bu okulunuz olabilir, çalışma ortamınız olabilir, bir iş bağlamak için gidiyor olabilirsiniz.
E, şehir dışı net olarak görünüyor. Bir il değiştirilecek. Ee, ve gittiğiniz bu şehir dışında gerçekten bir şeyleri kopartarak geleceksiniz. Yani böyle hani tuttuğunu kopartan bir insan derler ya. Aynen o şekilde olan bir kişisiniz ve tuttuğunuzu koparacaksınız. Çok temiz ve güzel olarak görünüyor. Ee, son olarak şunu da söylemem gerekiyor ki arkadaşlar artık yorulmuşsunuz, tükenmişsiniz ve yapmak istediğiniz bazı plan ve projeler dahilinde yapamıyorsunuz. Her şey sekteye uğruyor, her şey sekteye uğruyor. Artık böyle sıkılmışsınız ve benim yüzüm ne zaman gülecek arkadaşım diyorsunuz kendi kendinize. Evet, sizin yüzünüz gülecek. Hiçbir şekilde üzüntü ve bunalma e, yapmayın lütfen. Sizin yüzünüz gülecek arkadaşlar. Evet, e, şimdi tabağımda gördüklerimin hepsini sizlere aktardım. E, şimdi ben parmak basacağım. Tabii ki de kendimi e, biraz böyle riske atacağım. Kına hemen ele girer biliyorsunuz arkadaşlar. Ama olsun, girsin. Ben çok severim kınanın kokusu da bir harika. E, sizler dileklerinizde bulunun lütfen. Evet. Şöyle size de bir kalp yapayım şuradan. <laughs> Evet, tutun dileklerinizi. Evet. Bir tane daha tutun sevgili dostlarım. Son bir tane daha üçlemem gerekiyor çünkü. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Ortada resmen bir beyefendi çıktı. Gördünüz mü? Ee, esmer olan bir beyefendiyi net olarak görebilmekteyim. Bıyıklı bir insan olarak görünüyor ve seyrek saçlı bir insan. Ee, bir insan vasıtasıyla, bir erkek vasıtasıyla olacak olan bir dilek evet kabul olacak kesinlikle. Ee, kafanıza takmayınız. En baştakinde ismin içerisinde ya da soy isminde E harfi olan bir insan görünüyor. Ee, ve bu E harfindeki kişi gerçekten size bir haber verecek ve bu haberi beklemektesiniz. Temiz, ferahlı ve güzel bir şekilde. En sonda ise civciv gibi çıkmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın civciv gibi olmuş hafiften. Ee, bu da bir haberdir. Uzun süredir beklediğiniz bir haber. Gerçekten e, kapınıza gelecek olan bir haber. E, bu haberden sonra içiniz tamamıyla açılacak ve siz çok rahatlayacaksınız. E, üç tane parmakla bastım arkadaşlar. Tabakta kına falınıza da baktım. E, daha ne olsun? Evet.
Allah'ım her yerim kına oldu. <laughs> Buladım kendimi. Neyse. Evet. Arkadaşlarım, sevgili dostlarım, sizlere güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen ve lütfen unutmayınız. Yeni kanalımı desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun sevgili dostlarım. Ee, biliyorsunuz bireysel açılım yapıyorum. Zaten söylememe gerek yok artık, biliyorsunuz. Ee, kırk yedi bin olduk arkadaşlar. kırk yedi bin kere hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, hakkınızı helal edin. Benden yanında helal hoş olsun. Diyeceklerim bu kadar. Güzel bir e, gün diliyorum sizlere. Güzel bir cuma günü diliyorum tabii ki. Cumanız mübarek olsun bu arada. Bütün hacet kapılarınız da sonuna kadar açılsın inşallah. Derdi olana derman, hasta olana şifa, e, finansal sıkıntısı olana da bol bol para diliyorum. Ve sevgilisi gitmiş olana da e, tez bir zamanda kavuşmalar diliyorum arkadaşlarım. Bebekleri olmayanlara da bebişler, güzel güzel bebişler diliyorum. İnşallah tüm böyle istek ve sıkıntılarımız e, tez bir zamanda sonlanır arkadaşlar. Evet. Hoşça kalın. Sizleri kocaman öpüyorum. Kocaman kocaman seviyorum arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun sevgili dostlarım.